Merhaba sevgili balık burçları. Ee, iki bin yirmi beş yılının ikinci haftası sizleri neler bekliyor? Neleri fark etmelisiniz? Kolektifin hayrına olacak şekilde ilahi kanaldan aldığım en temiz, en güzel bilgiyle tarot kartlarının rehberliğinde sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci haftası, iki bin yirmi beşin ikinci haftası nelere dikkat etmelisiniz? Neleri görmelisiniz? Neleri fark etmelisiniz? Evet, çok güzel başlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sevgili balık burçları, bolluk bereket içerisinde biraz evet çaba sarf ediyorsunuz. Bir takım şeylere mücadele veriyorsunuz. Ee, bu mücadeleyi verirken evet uykusuz kalıyorsunuz fakat çok fazla kaygı çalıştırmıyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel, çok bolluk bereket içerisinde haberleriniz var. Ee, bu konuyla ilgili e, karar, e, bazı kararlarınız olacak. Evet, bir mücadeleniz olabilir, bazı şeylere kızgınlığınız, öfkeniz olabilir. Ee, ama çok da güzel başlangıçlarınız olacak der. Ee, ve severek, kendi konforunuzda düşünerek işte, e, bir takım, e, şeyleri, e, olayları kendi lehinize çalıştırabilirsiniz. Ee, güzel günler, güzel, e, bir hafta, hissiyatınızın çok güçlü olacağını, burada, e, sezgileriniz çok güçlü olacak arkadaşlar. Bolluk ve bereket sizinle olacak. Burada dediğim gibi kendi konforunuzu düşünerek bir takım başlangıçlar yapacaksınız. Burada bazı şeylerden vazgeçmek, e, zorunda kalabilirsiniz. Bu, e, vazgeçtiğiniz şeyler, e, size, e, bolluk bereket getirecek arkadaşlar. E, hissiyatlarınızın ve bereketinizin bol olacağı, e, güzel bir hafta olacağını gösterir arkadaşlar. Kararlarınızın, e, netliği sizi doğru yöne götürecektir. Hissiyatlarınızın, e, eşliğinde arkadaşlar. Evet, çok güzel çıkmış burada. Ee, çok, e, aksiyonlu haberlerin üst üste geleceği fakat sizin kendinizi biraz kaygı çalıştırdığınızı görüyorum. Burada daha relax olup, e, olayları akışına bırakıp kendinizi düşünüp ve, e, bolluğu, bereketi, e, kendinize çekmek için, e, birazcık, e, şey çalıştırabilirsiniz burada canlar. E, nasıl derler onu? <laughs> Toparlayamadım da. Hissiyatlarınızı o yönde kullanabilirsiniz diyeyim, sezgilerinizi. Evet, evrenden aldığım en güzel enerjiyle ben de mühürlüyorum. Sizlere şifa olsun diyorum. Kalbinizden öpüyorum. Hoşça kalın.